Vay be! Çıtayı yükselttin, kendini açtın. Bayağı beni kendi evimden kovuyorsun Azir.
Ya ben Bünyamin'le burada açık yaylıyım. Ee, sen de benim evde Selahattin abiyle camdan cama platonik bir ilişki sürdürürsün. <laughs> Yıllardır komşu evlerde oturmak istiyorsunuz ya. Al sana komşu kızı fantezi fırsatı.
Allah'ıma kitabıma çok tırsıyorum ha. O tapir karısı bana bir takarsa orada böyle burun buruna. Ya kesin bir arıza çıkacak.
Ben çözdüm kız Gülistan'ı. Kanma o iricisi. At kadar köpekleri vardır ya, hoş deyince kaçar. Aynı öyle. Bir bağır verdi mi fırt terastan arazi Gülistan. Hiç korkma.
Lan terso mu yapacağım kadına manyak? Senin tuzun kuru. Ben adamın sevgilisiyim. Ulan bir anlaşılsa, bir renk versek... Ay Allah'ım korusun.
Hadi çıkalım, Bünyamin beni bekliyor.
Kız aile orada, kaynan orada, kayınpeder orada, çoluk çocuk. Çok geriliyorum. İyi günler.
Size de. E, hayırdır orada?
Benim evde tadilat var da efendim, hani bir iki hafta burada kalacağım. Rahatsız etmem inşallah.
Yo. Yani şey, Zerrin hanım vardı orada.
Hiç tanımıyor.
Ha.
Ha, evin sahibi tatilde dediler. Ben de zaten hani bir arkadaşımın arkadaşı vasıtası... Zerrin Hanım'ı bilmiyorum. Hani yolda görsem suratına tükü... Suratını tanımam.
Ha. Anladım. Oldu.
E, hafta sonu çamaşır neyin asılmıyormuş öğrendim başımla beraber.
Tamam.
Büyüklerimin ellerinden, Orçun kardeşimin gözlerinden öperim. Zaten sizin evde başka kim var benden yaşıt? Hatırladığım da yok.
Hı?
Yahu, yahu televizyonun sesini niye bağırtıyorsunuz ya? Ha? Niye bağırtıyorsunuz? Kulak bu, kulak. Kepçe değil bu.
Affedersiniz tabii. Böyle camdan rüzgarla ses dalgaları oraya sirayet ediyorsa.
Gürültü mü oldu?
Duymuyor musun Gülistan?
Yo.
Yahu ne dinliyorsunuz siz biz oradan kardeşim? Biz ailecek burada otururken çıkmayın cama ya. Allah Allah. Locadan tiyatro seyreder gibi bir özelimiz olsun, bir şey olsun ya.
Çok pardon, düşünemedim. İyi günler.
Selahattin, sen buna takıksın Orçun'dan falan ama abartma artık. O öteki manyağı mı özledin yoksa? Ya.
Aman aman edepsiz.
Ya Bünyamin Bey gibi iyi aile çocuğu git sen öyle bir tip bul. Bak bir kardeş cerbezer her işini başaran Nurhayat, bir kardeş sosyopat Bünyamin.
İyi günler. Ben de sizin çiçeklerden aldım efendim. Hani bir örnek olsun diye.
Ha, sağ ol.
Hafta sonu veya değil, çamaşırda hiç asmıyorum.
Hayır günah çocuğum. Ne olacak?
Yok, ben içeride kurutuyorum efendim. Hani göz zevkiniz bozulmasın.
Sağ ol kızım.
Dün gece sizin çamaşırların yanına bir martı konduydu. Hani pislemesin diye buradan sapanla kaçırıverdim. Asayiş bir kemal.
Ya asla aldatmıyor. Evet yani. Aa.
Burada saç yok. Çok o kadar saçma ki. Gençler, ee, biz bu masaj koltuğunu sevmedik, satıyoruz. Hani siz de etrafınıza söyleyin, isteyen beğenen olursa, tamam.
Ay k***nızın altındaki koltuğu kanepeyi de mi satacağınız Gülistan?
Ee, o sebeple değil Vasfiye teyze.
Popoya Sultan Sedir günlerine dönüş. Ne didindiniz be bir yerlere gelmek için? Hayır geldiniz de ne oldu? Tornis'ten dön başa geri.
<laughs> İlahi Vasfiye teyze. Sen gelsene benden içeri azıcık. Gel bakayım gel.
Gençler, lütfen. Ya ayıp oluyor yalnız. Şu müziğin sesini azıcık kısalım. Ya yan dairenizde aile var. Gece gece. Biraz saygı.
Aa, saat sekiz yalnız.
Gece yarısı setimiz var, biraz gevşiyoruz. Buna ne oluyor ya böyle baş öğretmen gibi?
Ay affedersiniz. Sizi de rahatsız ettik.
Yok kızım estağfurullah. Hakikaten gençler azıcık yavaş yahu.
Yalnız oğlunuz açtı, bizi bağlamaz.
Hemen satış ha bu da.
Hanımefendi, duyarlılığınızdan ötürü size de teşekkür ederim.
Ay kızım senden önce çok fena bir şey vardı burada. Keşke hep sen kalsan.
Uslu uslu değil mi? Hayret ettim vallahi.
Yazık. Nedense herkese de eyvallah deyip duruyor. Ne çekti kaç gündür bu be? Demek ki mizacı böyle. Ezik.
Kalk kalk kalk.
Rıza gelsene.
Hadi abi, hadi abi al şunu.
Rıza gel.
Koş koş.
Koş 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 koş.
Anlamadım. Sen ne dedin bana teyze? Neymişim ben?
Eziksin dedim yavrum. Oldu ben tutmayayım sizi, Gülistan evden beklerler. Artık bu ezikle siz muhatap olacağınız, ne yapacağınız?
Neyle?
Ezik.
Ezik miymişim ben?
Öyle dedi.
Ezik miyim ben?
Az bir şey.
Ezik miyim lan ben?
Yok yani.
Eziyorsunuz mu siz beni?
Bizim öyle bir faaliyetimiz olmadı.
Üzerime mi basıyorsunuz siz benim?
Yok kızım.
Diye ses mi çıkıyor benden?
Ben duymadım.
Tuvalet kağıdını alıp tuvalete mi atıyorsunuz siz beni?
Ne diyor?
Ezik miyim lan ben? Ezerim lan sizi. Allah'ıma kitabıma iflahınızı kuruturum. Provoke etme lan bana. Aklınızı alırım, aklınızı. Lan bir yapıştırsam yere yazarsınız vallahi. Ezik miyim lan ben?
Ay vallahi o evin altında yatır var Şehmuz.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.